Süper Lig'in son haftasında ANTALYASPOR ile Galatasaray karşı karşıya geliyor. Biz de bu maçı PES 2013'te simülasyonu yapıyoruz. Süper Lig'de 38. hafta ve son haftaya giriyoruz. Son 3 simülasyonumuzla birlikte 2021-2022 sezonunu kapatmış olacağız. Trabzonspor, Başakşehir, Beşiktaş, Konyaspor ve Yeni Malatyaspor, Fenerbahçe simülasyonlarını yaptıktan sonra böylece 2021-2022 sezonu bitmiş olacak ve biz de Süper Lig simülasyonlarımızı böylece bitirmiş olacağız ve artık challenge simülasyonlarına geçeceğiz. Yani Süper Lig bitiyor diye üzülmeyin biz. Yine de simülasyonlarımıza challenge simülasyonlarıyla, Şampiyonlar Ligi simülasyonlarıyla devam edeceğiz. Süper Lig'de artık son hafta Galatasaray'da taraftar ve Galatasaray camiası bu sezon bekleyeni veremedi. 13. bitirecekler büyük ihtimalle ligi. Yani kümedeymiş gibi Galatasaray ligi 13. bitirecek. Galatasaray'da artık bu sezon bitiyor. Son haftaya girdik. Video geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Bakalım son haftada neler olacak. 90 dakika başladı. Nuri Şahin, Kudryashov, Kudryashov, Hakan Özmert, Hakan, Hakan'dan Orgil'e doğru. Marcao, Marcao'dan Arda Turan'a Arda, Arda. Şimdi Kerem Aktürkoğlu'na. Kerem'le geliyor Galatasaray. Kerem Aktürkoğlu. Kerem şut pozisyonunda. Kerem. Kerem vurdu, top dışarıda. Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Arda Turan'dan Kerem'e işte Kerem. Böyle vurdu ama. Kerem'in şutu top dışarıda. Kerem Aktürkoğlu. Mofen. Freddy. Freddy. Freddy'den Gökdeniz'e, Gökdeniz Bayraktar. Marcao. Onyekuru. Şimdi Gökdeniz. Hakan Özmert. Orgil. Şimdi Freddy. Gedson Fernandes. Hamilton. Hamilton. Hamilton'dan Freddy'ye. Freddy! ANTALYASPOR 1-0 önde Freddy. ANTALYASPOR 1-0 öne geçiyor. Freddy ile. Freddy'nin golü. Freddy ile 1-0 öne geçti ANTALYASPOR. 1-0. İşte böyle pas geldi. Freddy vurdu ve ANTALYASPOR 1-0 önde Galatasaray karşısında. Freddy.
Santra yaptı Galatasaray. Taylan Antalyalı. Taylan. Marcao. Ryan Donk. Donk. Gedson Fernandes. Gedson'dan Yedlin'e. DeAndre Yedlin. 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 Muhammed'e. Muhammed ortayı yaptı. Offside. Onyekuru kafayı vurdu ama offside. Eren. Marcao. Marcao'dan Kerem'e. Kerem Aktürkoğlu. Kerem'le geliyor Galatasaray. Kerem. Kerem Aktürkoğlu gitti. Kerem'in ortası gelmiyor. Hakan Özmert. Kerem kullandığı Arda. Arda. Emre Taşdemir. Emre ortayı yaptı. Mustafa Muhammed ve gol! Kafa vuruşu da yükseldi Mustafa Muhammed ve gol attı Galatasaray. Beraberliği yakalıyor Mustafa Muhammed'le. ANTALYASPOR 1, Galatasaray 1. Mustafa Muhammed. İşte Kerem Aktürkoğlu tacı kullandı. Arda Turan. Emre ortayı yaptı. Mustafa Muhammed'den kafa gol. Tacı Kerem kullanıyor. Arda Turan veriyor. Emre Taşdemir ortayı yapıyor. Mustafa Muhammed atıyor. Kerem Aktürkoğlu, Arda, Emre Taşdemir, asist, gol Mustafa Muhammed. Nuri. Kudriyaşov'dan Eren'e Eren. Faul verdi hakem. Eren Albayrak. Orgill. Freddy'ye doğru. Freddy topu ağlara gitti. 2-1. Freddy'nin golü. Freddy 2-1 yaptı durumu. Freddy'nin golü. Freddy attı 2-1. Şimdi Galatasaray santrayı yaptı. Taylan, Marcao, Donk, Donk, Taylan, Taylan, Nuri, Nuri aldı Nuri, Taylan, Muslera, Muslera'dan Yedlin'e. Yedlin. Yedlin gidiyor. Yedlin'den Gedson'a. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes. Gedson. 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 Mustafa Gedson'dan çok kötü bir pas ama Yedlin. DeAndre Yedlin. İlk yarı bitti. ANTALYASPOR 2, Galatasaray 1. Olimpiyat stadında ilk yarı sonucu ANTALYASPOR 2-1 önde.
Yeşil pufu şöyle koydum ayağını uzat diye.
Evet, şimdi ikinci yarıya Galatasaray başladı. Onyekuru çıktı. Babel oyunda. Taylan. Donk. Marcao. Kerem Aktürkoğlu aldı. Kerem gidiyor. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Kerem şut pozisyonunda. Kerem vurdu. Boffin. Kerem Aktürkoğlu'nun şutu. Boffin'in kurtarışı harika vurdu Kerem. İşte Kerem vuruyor Boffin. Fernandes ortayı yaptı Gedson. Ortayı yaptı ve gol! 2-2 oldu. Mustafa Muhammed. Galatasaray bir kez daha beraberliği yakalıyor. Gedson Fernandes kullandı. Mustafa Muhammed attı. Mustafa Muhammed işte. Gedson Fernandes korneri böyle kullandı. Muhammed kafayı vurdu, gol attı. Galatasaray bir kez daha beraberliği yakaladı. 2-2. İşte gol. Gedson'un ortası. Mustafa Muhammed'in golü 2-2. Nuri. Kudryashov. Şimdi Eren Albayrak. Eren. Gedson aldı. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes aldı. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes. Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed. Galatasaray 3 öne geçiyor. Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed bu maçta şov yapıyor 3-2. Mustafa Muhammed 3 golün 3'ünü de Mustafa Muhammed attı. Mustafa Muhammed'den hat-trick. Hat-trick Mustafa Muhammed. Galatasaray geri döndü. 1-0 geriye düştü. Beraberliği yakaladı. 2-1 geriye düştü. Yine beraberliği yakaladı ve bu sefer geriye düşmüyor. Bu sefer Galatasaray öne geçiyor. Naldo. Kudryashov. Kudryashov.
Kaleci Fernando Muslera. Galatasaray'ın 3-2 üstünlüğü Marcao. Marcao. Gedson Fernandes. Gedson. Muhammed'e doğru Kudryashov. Bünyamin Balcı. Bünyamin. Şimdi Orgil. Babel. Kerem Aktürkoğlu'na Kerem. Kerem gitti. Kerem Aktürkoğlu gidiyor. Kerem yerde. Taç. Kerem Aktürkoğlu. Kerem'den uzun bir top. Muhammed'e. Muhammed. Muhammed. Muhammed şut pozisyonunda Boffin. Boffin. Az önce Kerem Aktürkoğlu'nun da yerden uzaktan şutu vardı. Onda Boffin çıkarmıştı. Bu sefer Mustafa Muhammed'in şutunu Boffin. Şimdi Gedson Fernandes ortayı yaptı. Yedlin, DeAndre Yedlin. Muhammed'e doğru Kerem'e Aktürkoğlu. Kerem ve Gökdeniz. Hangisi? Kerem Aktürkoğlu. Kerem'in ortası Mustafa Muhammed dokunamadı. Asisti Kerem yapacaktı. Golü de Mustafa Muhammed atardı ama olmadı. Mustafa Muhammed dokunamadı. Top taça gitti. Yedlin. Arda Turan. Arda'dan uzun bir top Muhammed'e doğru. Muhammed gitti. Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed direkten döndü. Top direkte patladı. Bünyamin. Bünyamin'den Gökdeniz Bayraktar'a Gökdeniz. Gökdeniz Bayraktar. Gökdeniz Bayraktar. Gökdeniz. Gökdeniz. Gol mü gelecek son anlarda? Gökdeniz'in ortası son anda. Bir müdahale korner. Bünyamin çıktı. Veysel Sarı oyunda eski bir Galatasaraylı. Hakan Özmert ortayı yapıyor. Freddy vuramadı. Şimdi Hakan Özmert. ANTALYASPOR geliyor. Hakan'ın ortası Hamilton. Muslera son anda. Şimdi Mustafa Muhammed. Emre'ye şimdi Emre Akbaba. Emre Akbaba ve 90 dakika bitti Galatasaray. Antalyaspor'u 3-2 mağlup ediyor. Galatasaray puanını 14 yapıyor ve sezonu 3. bitiriyor. Beşiktaş 27 puanla lider. Trabzonspor 15 puanla, düzeltiyorum 16 puanla ikinci. Galatasaray 14 puanla üçüncü ve Fenerbahçe'de 12 puanla sonuncu sırada yer alıyor.
Galatasaray PES 2013 puan tablosunu 14 puanla 3. bitiriyor. Evet, ilk sezonun son haftasının ilk simülasyonu tamamladık. Son 3 simülasyon Başakşehir, Trabzonspor, Beşiktaş, Konyaspor ve Yeni Malatyaspor, Fenerbahçe kaldı mı? Onları da tamamladık mı? Hem lig bitmiş olacak hem de Süper Lig simülasyonları bitmiş olacak ve biz de challenge simülasyonlarına, Şampiyonlar Ligi simülasyonlarına geçeceğiz. O zaman bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Aranızdan ayrılıyoruz.